Olsun.
Biraz daha yaklaştırmanızı şöyle ağzınıza rica edeceğim. Sesiniz daha net duyulsun diye.
Tabii, tabii hayırlı olsun. Ben teşekkür ederim.
Size de hayırlı olsun.
İzleyicilerimizi de selamlıyoruz.
Mecliste görüyoruz artık sizi bundan sonra.
Evet, evet inşallah Allah hayırlı hizmetler nasip etsin. Ülkemize, milletimize, devletimize faydalı olmayı Cenab-ı Allah nasip etsin. Tabii milletimize de, kıymetli seçmenlere de Yeniden Refah Partimizi meclise gönderdikleri, buna layık gördükleri için de sizin aracılığınızla bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Yeniden Refah Partisi'ni mecliste nasıl bir
Dönem.
düşünce savunuşuyla göreceğiz? Sizin öncelik verdiğiniz konular neler olacak? Bir sivil anayasa hazırlığı çalışmaları var aynı zamanda. Sizin buna katkınız olacak mı? Bu gibi sorularla yanıtınızı merak ediyoruz.
Tabii. Bir defa tabii biz seçim sürecinde de milletimize her zaman söylediğimiz ailenin korunması konusu bir kırmızı çizgimiz olarak her zaman önümüzde, masamızda. Aile mefhumu son derece önemli. Ülkemiz, milletimiz için bir beka meselesi olduğuna inanıyoruz. Sağlıklı, psikolojik ve ahlaki anlamda sağlıklı nesillerin yetişmesi sağlıklı bir aile yapısına bağlı. Bu noktada gereken mücadeleyi ortaya koyacağız. Eğitim sistemi ve müfredatın kaliteli nesil yetiştirmesi en önemli önceliklerimizden olacak. Hem ahlaki, manevi kalite hem de bilimsel kalite. Şu andaki eğitim sistemi ve müfredatımızda bu iki konuyla ilgili de maalesef sıkıntılar var. Yine medyanın ahlaki, manevi, kültürel bir bakımdan tarihimize, kültürümüze, aile yapımıza, değerlerimize uygun yayınlar yapar bir hale gelmesi önceliklerimizden. Tabii ekonomi alanında da önceliklerimiz var. Bir defa denk bütçenin gerçekleştirilmesi için konuyu gündemde tutacağız. Borçlanma yerine milli kaynak paketleriyle kaynak üretilmesi, kamuda israfın önlenmesi ve bu faizden, israftan kurtarılan imkanlarla ve milli kaynak paketleriyle ortaya konulacak imkanlarla da dar gelirli milyonların alım gücünün refah seviyesinin arttırılması ve ayrıca işsizliğe çare bulunması için de devletin öncülüğünde üretime, istihdama yönelik yatırımların yapılması. Bunları söyleyebiliriz. Tabii dış politikayla ilgili de D60 projesi Milli Görüş'ün uzun yıllardan beri savunduğu, D8 İşbirliği Teşkilatı'nın bir sonraki adımı olan 57 Müslüman ülkenin bir araya gelmesiyle oluşturulacak olan D60'ın Türkiye'nin öncülüğünde kurulması için dış politikada da mücadele edeceğiz. Bu konuların takipçisi olacağız.
Eğitim sistemiyle ilgili olarak özellikle ne gibi sıkıntılar görüyorsunuz?
Ben de aynı şeyi söyleyecektim tam. Evet. Eğitim müfredatına değindiniz az önce şimdi.
Neler değiştirilmeli
Tabii
Hakikaten önemsediğiniz konular ne?
size göre?
bir defa diplomalar maalesef işsizlere bir işsizlik sertifikası olarak veriliyor. Neden? Çünkü eğitimin bilimsel kalitesinde ve gerçek hayata uygulamaya dönük eğitiminde eksiklik ve sıkıntı olduğu için bir mühendis aslında gerçekten bir mühendislik yapacak şekilde mezun olamıyor.
Ve bu diplomada kendisinin bir işsizlik sertifikası oluyor. Yani istihdam, iş imkanı az, yeterli değil, ondan dolayı da işsizlik var, o ayrı ama bir de o işi yapabilecek kalitede bir mezuniyet vermesi mümkün olmuyor.
Nitelikli eğitime vurgu yapıyorsunuz.
Nitelikli bir eğitim, gerçekten meslek sahibi yapan, gerçek hayata uygulamaya yönelik bir eğitim şu anda sınavlardan geçmeye yönelik ve bir diplomayı bir şekilde almaya yönelik bir eğitim sisteminden maalesef bahsediyoruz. Üniversitelerde maalesef nicelik çok ama nitelik düştü. Patent başvuruları, icatlar, atıf sayıları, bilimsel kalite, bilimsel üretim maalesef son derece gerilemiş durumda. 200'ün üzerinde üniversite var ama bununla beraber tabii maalesef ahlaki ve manevi yönden de nesillerimizin olgun bir şekilde yetiştirilmesi bizim milli görüş olarak 50 seneden beri savunduğumuz bir konu. Önce ahlak ve maneviyat sloganıyla Milli Görüş Hareketi yola çıkmış ve ahlaki manevi kalkınma olmazsa maddi kalkınmanın tek başına yeterli olmayacağını savunarak Milli Görüş 69'da ortaya çıkmış. Biz de aynı görüşü savunmaya devam ediyoruz. Hem bilimsel kalitesi yüksek hem de ahlaki manevi kalitesi yüksek nesil yetiştirecek bir eğitim sisteminin müfredatı hayata geçirmemiz lazım. Lise mezunu bir gencin en az bir yabancı dili çok iyi konuşuyor olması lazım. Üniversite mezunu bir insanın en az iki yabancı dili çok iyi konuşuyor olması lazım. Üzülerek söylüyorum, belki dünyada bizden başka bir ülke yoktur ki 15 sene İngilizce dersi verip bir cümle bile İngilizce konuşamayan nesiller yetiştiren bir ülke. Yani özellikle yabancı dil öğretilmesin diye uğraşsanız ancak belki bu kadar olur. Tabii burada milli eğitimin gerçekten milli hale gelmesiyle ilgili de bizim söylemlerimiz vardı. Bu Amerikan Fulbright Komisyonu'nun Milli Eğitim Bakanlığı üzerindeki vesayetinin ortadan kaldırılması gerektiğine ilişkin bu Fulbright'la ilgili konuyu genelde kamuoyunda parlak zekalı, başarılı öğrencilerin burs alması ve yurt dışında eğitim görmesine yarayan bir komisyon olarak düşünüyorlar ama bu komisyon milli eğitim politikalarının belirlenmesinde söz sahibi olan, doğrudan doğruya Amerika'ya bağlı bir komisyon ve milli eğitimi maalesef böylece dış güçlerin vesayeti altına vermişiz. Adı milli eğitim, gerçekten milli olması için bağımsız, yerli, milli bir eğitim bakanlığı, eğitim sisteminin ortaya konulması, bunun için de bu Fulbright Komisyonu'nun vesayetinden kurtarılması. Yani eğitimle ilgili dediğiniz için bu ayrıntılara girdim.
Sivil anayasa ile ilgili sorumuz olacak ilerleyen dakikalarda ama ittifakla ilgili ben öncelikle bir konuya dair görüşünüzü almak istiyorum. Şimdi Cumhur İttifakı çatısı altında bir çalışma yürütüldü seçimlerin hemen arefesinde.
Tabii.
Bir tarafta da Millet İttifakı çalışması var. Genel kanı seçime yönelik bir ittifak işte oluştuğu ama seçimden sonra ittifakların devam etmesinin çok da beklenmediği şeklinde bir olağan görüş de savunuluyor. Farklı yaklaşımlar var hem Cumhur'da hem Millet İttifakı'nda bu anlamda baktığımızda. Yeniden Refah Partisi Cumhur İttifakı'yla seçim öncesi bir işbirliği miydi? O işbirliği seçim sonrası da devam ediyor olacak mı?
Tabii burada bizim AK Parti ile yapmış olduğumuz mutabakatın maddeleri ortadadır. Bunu milletin huzurunda her iki tarafta imzaladı. Sosyal politikalarla ilgili, ekonomiyle ilgili ve dış politikayla ilgili bizim önceliklerimiz, kırmızı çizgilerimiz, prensiplerimiz bu mutabakat metninin içerisine girdi. Bunların bu alanlarda yeni kurulacak hükümet tarafından uygulanması halinde bizim tabii ki ittifaktan çıkmak veya bir karşı pozisyona geçmek gibi bir durumumuz olmaz. Bizim derdimiz ekonomi alanında, dış politikada, sosyal politikalar alanında, eğitim alanında bu söylediğimiz prensiplerin uygulanması, hakim kılınması, bunların gerçekleşmesi halinde, milletimizin derdine derman olunması halinde bu politikaları uygulayan hükümeti destekleriz doğal olarak. Ama bunlara aykırı veya bunların dışında bizim yanlış gördüğümüz, milletin faydasına olmadığını düşündüğümüz icraatlar olursa bunları da açık bir şekilde eleştirip tabii ortaya koymak yine bir görevimiz bizim. Yani doğruya doğru demek, yanlışa yanlış demek. Zaten Yeniden Refah Partimizin kurulduğu günden beri benimsediği politika bu. İnşallah hep doğruları yaparlar. Biz de destek oluruz, tebrik ederiz. Ama bir yanlış gördüğümüzde de mutlaka bunun karşısında duracağız tabii.
Bunu özellikle sordum çünkü sizin seçim öncesindeki ittifaklar netleşmeden öncesinde hem Cumhur İttifakı'nda hem mevcut yani hükümete hem de Millet İttifakı'na yönelik eleştirileriniz vardı.
Doğru.
Dolayısıyla şimdi benzer noktalarda görüşünüzü sürdürüyorsunuz anladığım kadarıyla. Doğruya doğru, yanlışa yanlış demeye devam edeceğiz diyerek kendi perspektifinizde.
Tabii, tabii, tabii.
Bu konuyla dair bir sorun var mı yoksa sivil anayasaya geçmek istiyorum.
Ben şunu sormak istiyorum. Şimdi 6284 sayılı yasa, bunun yanı sıra Fulbright'a ilişkin eleştirileriniz, kamuoyu tarafından da en çok aslında konuşulan, bir kesim tarafından da eleştirilen başlıklar olarak dikkat çekti. Az önce de bu söz konusu mutabakat metnini hatırlattınız. Önümüzdeki süreçte, yani 28. dönemle birlikte bunların üzerinde bir çalışma yapılacak mı veya başladı mı ortaklaşa olarak?
Tabii ki biz bunlarla ilgili bugün meclis açıldıktan sonra, yeminimizi de yaptıktan sonra ve hükümetin de tabii kurulmasıyla gerekli tavsiyelerimizi, önerilerimizi, uyarılarımızı yapacağız. Bununla ilgili çalışmalarımız, hazırlıklarımız var. Bununla ilgili dosyalarımız var. Hem bu konularda hem de hep seçim döneminde dile getirdiğimiz bu mağdur kesimlerin mağduriyetlerinin giderilmesiyle ilgili mesela staj ve çıraklık mağdurlarını çok dile getirdik.
Evet. Hala devam ediyor o talep.
Hala devam ediyor. Atanamayan öğretmenlerimiz bir miktar atama olsa bile halen daha ciddi bir oran var. Uzman çavuşlarımızın talepleri, mağduriyetleri var. EYT'de 2000 yılına takılan maalesef mağdur olanlar halen devam ediyor. Bunlarla ilgili de kamu mühendislerinin talepleri var. Hem bu biraz önce söylediğiniz eğitimle ilgili, sosyal politikalarla ilgili konularda hem de bu mağduriyetlerin giderilmesiyle ilgili konunun tabii takipçisi olacağız. Çünkü gerçekten de bu kesimlerde bize destek oldular. Onların sözcüsü olmamız için, onların taleplerini dile getirmemiz için inşallah bu noktada mücadele edeceğiz.
Şimdi sivil anayasa konusunda AK Parti'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin yürütmüş olduğu ayrı ayrı çalışmalar vardı bir önceki dönemde. Bu döneme de sarkan bir çalışma olacak ve yeni dönemde biz sivil anayasanın bir şekilde Meclis Genel Kurulu'nun gündemine artık geleceğini bekliyoruz. Zaten konuklarımız da ifade etti bizzat o çalışmayı yürütenler olarak. Ama şöyle bir husus var. Meclis aritmetiği bu
360 en azından.
anayasanın Cumhur İttifakı cephesinden bakılacak olursak en azından onların onayıyla yeterli olmayacağı, çoğunluğu yeterli kadar sağlanamayacağı ama büyük de bir makas yok arada. 30 küsür bir eksiklik söz konusu.
37.
37 civarındaki o eksiklik diğer partilerin sizce ortak bir yaklaşımıyla ele alınabilir mi? Bu noktada hep gözler Deva, Gelecek, Saadet Partisi gibi partilere de çevriliyor özellikle. Sizin bu konudaki öngörünüz nedir? Sizce öyle bir mutabakat çıkar mı Meclis Genel Kurulu'ndan bu konuyla ilgili? Birinci sorumuz bu. İkincisi de her ne olursa olsun mutabakat çıksa bile, yeterli çoğunluk sağlansa bile halkın da mutlaka onayını almak gerektiğini savunan düşünceler de var. Örneğin AK Parti'den Grup Başkan Vekili, Milliyetçi Hareket Partisi'nden de Genel Başkan Yardımcısı konuklarımız az önce yayınımıza geldiğinde bunları ifade etmişlerdi.
Evet, tabii öylesi daha da şık olur, daha da güzel olur. Yani halkın da onayıyla, halkın çoğunluğunun da kabulüyle hayata geçmesi çok daha güzel olur. Tabii bu noktada 360'ın bulunmasıyla ilgili Deva Partisi'nden de bazı açıklamalar olmuştu. Anayasayla ilgili çalışmada biz destek olabiliriz her ne kadar Millet İttifakı'nda olsak bile diye. Bu noktada 360'ın da bulunabileceğini düşünüyorum. Tabii yerli, milli, sivil bir anayasa, hakkı üstün tutan bir anayasa gerçekten de gerekiyor. Çünkü mevcut anayasa bugüne kadar adeta yamalı bohçaya dönmüş. Defalarca tadilat yapılmış, defalarca değişiklikler yapılmış. Artık yeniden ele alınması ve dediğim gibi yerli, milli, sivil bir anayasa olarak yeniden bir anayasanın yapılması bizce de uygun ve bunu zaten biz meclise girmeden önce de Yeniden Refah Partisi olarak da dile getiriyorduk. Böyle bir noktada destek olmamız da tabii ki mümkün olabilir. Ama tabii sadece AK Parti ve MHP değil, toplumun her kesiminden, meclisteki siyasi partilerden, sivil toplum kuruluşlarından, uzmanlardan, bilirkişilerden, akademisyenlerden, hepsinden görüş alınarak, fikir alınarak, ben yaptım oldu anlayışıyla değil, çok geniş katılımlı bir şekilde bu anayasanın düzenlenmesi ve sonrasında hayata geçirilmesi, sonrasında milletin onayına sunulması olması gerekendir. Çok daha uygundur.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Erbakan.
Ben teşekkür ederim. Tabii bizi meclise taşıyan milletimize, özellikle milletvekili çıkardığımız İstanbul, Kocaeli ve Konya seçmenine, %7 barajını açtığımız Karabük, Malatya, Kütahya ve Bingöl seçmenine ve tabii ki 85 milyon milletimize de bize oy versin vermesin tüm seçmenlerimize de teşekkürler ediyorum. Size de vesile olduğunuz için teşekkür ediyorum. 28. Döneminde ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz yayına katkınız için, görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için.
Çok sağ olun. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Hayırlı olsun.